Sizdeki nur aslında metafizik bir şey de insanların pek dikkatini çekmiyor bu. Bazı insanlar yani o kadar şey var. Bir fevkaladelik var. Yani bu rastlam bir kere ahlakınız çok güzel. Mesela kavga yok, bağırtı yok, kıskançlık yok, haset yok, laf sokma yok, gerilim yok. Nur gibi tertemizsiniz. Cildiniz, etiniz, kemiğiniz tertemiz. 5 vakit namazınızdasınız. Helal harama çok titizsiniz. Gece gündüz İslam'ı tebliğ ediyorsunuz. Bir tek Allah'tan korkuyorsunuz.
İnşallah.
Son derece cesursunuz. Sadıksınız. Dünyadan da hiçbir şey beklemiyorsunuz. Yani bu çok acayip. Dünyadan hiç. Sadece Allah'ın rızasını istiyorsunuz.
Sizin güzel ahlakınıza örnek alıyoruz.
Ya bu kardeşim metafizik de bak belki ileride daha çok anlayacaklar. Bu hiç normal bir olay değil. Çok şaşırtıcı bir şey bu. Yani yüzünüzdeki nur çok acayip ya. İstisnasız. Hepinize nur. Görüyoruz adam çirkef, kavgacı, sinirleri bozuk, yerinde duramıyor böyle. Acayip öfkeli, kindar, hasetlik tavan yapmış. Dünyaya deliler gibi bağlı. Her an huzursuz. Mesela en mühim olayda bile çok tevekküllü oluyorsunuz. En mühim şey. Hiç, hiç futur vermiyor.
Allah şeytanlığa Allah'a sığınırım. Onlardan korkmayın. Eğer Müslümanlarsanız yalnızca benden korkun diyor.
Maşallah.